Setin son sayısını izledik daha doğrusu. Şimdi sert vurdular. Defans var Serkan'dan. İnanılmaz. Bu inanılmaz. Gerçekten inanılmaz ve herkes ayakta. Şimdi o bloğu yapmamız lazım. Serhat bir top daha çıkardı defansa. Hadi blok lazım. Ortadan hücum Serhat yine çıkardı. Bu plase bunu da Serhat çıkardı. Vurun bu topa. Burutay bloktan seken top ve sayı geldi. İnanılmaz. Serhat Coşkun. Herkes ayakta. O ilk çıkardığı top. Ben bunu bir olimpiyat finalinde gördüm. Sonrasında vurulan her topu o çıkardı. Muhteşemsin Serhat. Şu pozisyona dikkat işte. Çok zıplayan bir isim demiştik ama bunu defansta kullanması tribüne gidiyor. Bunun sonrasında 3 tane daha top çıkartacak. Hakikaten muhteşem. Yine defansta Serhat. Yine Serhat. Plase gene Serhat. Ve son nokta Burutay.
İkinci teknik molanın sonu. End of the second technical timeout.